Abi, bekle dedim bekledik. Artık.
Bak ne güzel Celasun. Bekle demişim, beklemişsin. Artık bekleme mi dedim? Demedim. Bekle. Medet, çocuklara söyle bana bir çay koysunlar.
Tamam.
Tamam. Abi ya ne oldu Medet?
Abi, ben bir şey bilmiyorum. Vallahi ben hiçbir şey bilmiyorum. Sen biliyorsun.
İyi tamam. Çocuklara söyleyin. Dışarıda hava alsınlar. Biz üçümüz baş başa konuşacağız.
Abi kimse kalmadı. Sen, ben, Celasun.
Nasıl lan? HERKES KAÇTI MI?
Abi ne anlatacaksın?
İyi tamam. Önce şunu bir halledelim, sonrasına bakarız. Oturun bakalım şöyle. Geç otur hadi hadi. <clears throat> Evet. Duyduklarım doğru. Sen de duy. Benim gerçek adım Salih. Çukur'da doğdum. Burada büyüdüm. İdris Koçovalı'nın oğluyum. Gerçek bu.
Bu adam benim babamı öldürdü. Çok düşündüm gideyim kafasına sıkayım bitsin bu iş. Ama yapmadım. Sen dedin diye. Sen bana ne dedin? Biz bilmiyor muyuz bu işi böyle yapmayı dedin. Bu herif senin abini öldürdü. Şimdi sen bana onu kaçıracağız diyorsun. Bittim ben, nakavtım.
Celasun. Celasun!